Merhaba arkadaşlar, size daha önce tanıttığımız Selge Antik Kenti Altınkaya adındaki bir köyde bulunuyor. Aslında köy antik kentin üzerine kurulmuş. Selçuklu ve Osmanlı zamanında ise burası Zerk adıyla biliniyordu. Bu da Selge'nin isim olarak bozulmuş hali. Size şimdi göstermek istediğimiz ilginç yer ise bu antik kentin stadyumu. Aslında stadyum şu anda köyün içinde ve stadyumun çevresine ve tam ortasındaki yarışmaların yapıldığı boşluk alana evler yapılmış. Stadyumun oturma sıraları ise evlerin arasında bahçelerin duvarları haline gelmiş. Stadyumun ana gövdesi ise tamamen toprak içinde kaybolmuş durumda. Bu görüntüsüyle kaç kişilik olduğunu tahmin etmiyoruz. Ancak e, kentin yirmi bin kişilik bir nüfusa ulaştığını düşünecek olursak burada dört ya da beş bin kişilik bir stadyum olma ihtimali var. Gördüğünüz gibi e, oturma sıraları evlerin arasında devam ediyor. Hayat stadyumun üzerine devam ediyor. Diğer stadyumlardan oldukça farklı ve ilginç olduğu için burayı size göstermek istedim.